Şimdi transform konusuna geçiş yapacağız. Yani e, değişim, dönüşüm gibi bir anlamı var bunun da. Nasıl? Hemen örnekle göstereyim. Arkadaşlar, geçen dersten kalma bir kutum var benim burada. Şimdi ben şöyle bir şey istiyorum. Kutuma mouse ile üstüne geldiğimde etrafında dönsün istiyorum. Ufak bir dönme hareketi. Geliyorum. Box'ıma hover olduğunda transform yap diyorum. Transform neydi? Dönüşümdü. Peki ne yapacağım ben? Burada farklı farklı özellikler var. Mesela e, scale özellikleri, büyüme özellikleri, yayılma özellikleri, rotate dön, dönme özellikleri. Ben bu e, derste dönme üzerine duracağım. Mesela rotate dersem, şöyle yüz elli derece dersem arkadaşlar, mouse ile üstüne geldiğimde bakın yüz elli derece bir dönüş sağladı. Tabi bunu hemen yaptı. Ben bunun hemen yapmasını istemiyorsam ne yapacaktım? Transition diyecektim. Bakın karıştırmayın. Transform, transition. Transition diyecektim. Hangi özelliği istiyorum? Burada filtreleme yapmayacağım. Transform diye, rotate diye, width, height diye, background color diye. Geçen derste bunları görmüştük. All diyeceğim ve nokta beş saniye diyeceğim örneğin. Geliyorum. Bakın bu şekilde artık kutum benim dönmüş oldu. Bunu biraz daha kişiselleştirebiliriz. Örneğin rotate X dersem kaydediyorum. Bakın bu sefer X ekseninde dönüyor. Bunu hatta biraz süresini arttırayım. Bakın görüyor musunuz? Bu sefer X ekseninde. Ben buraya Y de diyebilirim. Kaydettim. Bakın. Bu sefer Y veya Z de diyebilirsiniz. üç boyutlu bir objeniz varsa. Bakın. Yani bu şekilde oynayabilirsiniz. Hazır değinmişken şuradaki scale'i de anlatayım. Scale'e de yine e, mesela bir dersem herhangi bir değişiklik olacak mı? Mouse'un üstüne geliyorum. Herhangi bir değişiklik yok. Çünkü scale büyüt anlamına geliyor. Büyüt kaç ölçekte büyüt? Bakayım şurada açıklaması yazıyor mu? Yazıyor. Kaç ölçekte büyüt? Bir ölçeğinde büyüt. Zaten benim kutum bir ölçeğinde. bire bir. Ben bunu gelip bir nokta bir dersem ne yapacak? Kutumun yüzde on üstüne koyup büyütecek. Benim kutum bir ise ben bunu bir nokta bir yaparsam, hani çok matematik hesabına girmiyorum da, kutumun bir nokta bir katını yap demiş oldum. Mouse'un üstüne geldiğimde şu çok fazla, şunu beş yapalım. Bakın geldiğinde kutumun bir nokta bir katına çıkmış oluyor. Ben bunu iki yaparsam ne olacak? Mevcut kutumun, hatta şuna bir margin verelim. Her taraftan şöyle biraz ortalansın. Bakın mevcut kutumun tamamen iki katına çıkıyor. Şöyle yüz elli yapalım. Görüyor musunuz? Ben buna bir dersem ne olacak? Olduğu yerde kalacak. Bunu nerede kullanıyorlar? Ee, hani çeşit çeşit yerlerde kullanabilirsiniz. Örneğin E, bir resminiz olur. Resmin üstüne gelindiğinde bir nokta bir yapabilirsiniz şunu. Böyle resim ufaktan büyür mesela. Hani, e, tamamen hayal gücünüze kalmış özellikler bunlar.